Evet sevgili öğrenciler, R sesinin nasıl yapıldığını hep birlikte öğreneceğiz. Evet, önce büyük R sesini yapmak için yukarıdan aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. İkinci yuvarlağı yapıyorum. Kafa kısmını. Üçüncü de bacak kısmı olarak aşağıya iniyorum. Tekrar gösterelim. Yukarıdan aşağıya iniyoruz. Tekrar yukarıdan başlıyoruz. Bakın böyle yarım daire şeklinde çizdik. Oradan da aşağıya iniyoruz. Evet, büyük R sesinin yapılışı bu şekilde. Son bir kez daha gösterelim. bir, iki, üç. Evet, küçük R sesi yapılırken ise bakın bir aşağı indik. Aynı yerden yukarıya yarım çıktık. İkinciyi de bu şekilde bitirmiş olduk. R sesiyle başlayan varlıkları boyayalım. Evet, roket neyle başlıyor? R sesiyle. O zaman ne yapıyorum ben? Roketi boyuyorum. Evet, bu yandaki ise bir raket. Raketi de ne yapalım? Yeşile boyayalım. Evet, bakın raket ne yaptım? Yeşil renge boyadım. Evet, buradaki ise bir çizme. Ne yapıyoruz? Çizme ya da diğer adıyla bot. Bunu R sesi bulunmadığı için boyamıyoruz. R sesi varlığın neresindedir? Şimdi bu aşağıdaki varlıklara bakacağız. R sesi varlığın neresindedir? Onu bulacağız. Eğer başındaysa ilk kutucuğu, ortasındaysa orta kutucuğu, sonundaysa en son kutucuğu boyayacağız. Şimdi bakıyorum. Radyo. Evet, R sesi nerede bulundu? En başta. O zaman en başta kutucuğu boyadım. Traktör. Evet, traktör. Nerede? Evet, traktörde hem ortada hem de en sonda R sesi var. O zaman ortadaki ve sondakini boyuyorum. Fa, re nedir?
Varlığın ortasındadır. Nar nerededir? Varlığın. Evet, nar nerede bulunacak? Varlığın tabii ki de en sonunda. Robot nerede bulunuyor? Varlığımızın en başında. Evet, okuyalım. R. İkinciyi okuyalım. R. Üçüncüyü okuyalım. R hecesiyle tekrar birleştiriyoruz R sesini. Rer. Evet, ar. Ne yazacakmışız buraya? Ar. Ra. Evet, şimdi ra hecemizle r sesini birleştiriyoruz. Rar. Evet, ir. Ri. Ri hecemizle r sesini birleştirelim. Rir. Evet. Or. Ro. Burası nedir? Ror. Ro hecemizle r sesi birleşti. Ne olacakmış? Ror. Ur. Evet. Ur. Bu nedir? Ru. Ru. Rur. Evet, nedir burası? Ür. Yazalım. Ür. Bu nedir? Rü. Rüya yazarken rü hecesini kullanacağız. Rü. Bu nedir? Rü hecesi r sesiyle birleşmiş. Rür. Mesela yürür derken rür hecesini kullanacağız. Evet, devam ediyoruz. Burada ne var? Ö ve R sesi birleşmiş. Evet, ör. Burada ne var? Rö.
Yan tarafa bakıyoruz. R hecemizle R sesi birleşmiş. Rör. Evet, kelimemiz ter. Okuyalım. T hecesiyle R sesi birleşmiş. Ter kelimesi oluşmuş. Ter. Evet, terli terli su içmek doğru değildir. Ter. Y hecesiyle R sesi birleşmiş. Yer. Çocuklar elma yer. Nar. Evet, yazalım buraya. Nar. Lor. Kor. Ko sesiyle R sesi birleşmiş. Ko hecesiyle kor sözcüğü oluşmuş. Evet. Mo hecesiyle R sesi birleşmiş. Mor. Mor. Alttaki kelimemize bakıyoruz. K hecesiyle R birleşmiş. Kar. Kö hecesiyle R sesi birleşmiş. Kör. Kir. Evet, okuyalım. Tu hecemizde R sesi birleşmiş. Ne olmuş? Tur. Tü hecesiyle birleşmiş. Tür. Nu hecesiyle birleşmiş. Ne olacak? Nur. Evet, şimdi okuyalım. Ara, ara, a, ra. İ sesiyle ri hecesi birleşti. İ, ri, i, ri. O, ra, o, ra, o, ra. Evet, buradaki sözcüklerimiz ise bakın dört tane sesten oluşan bir heceli sözcükler. Türk, kort, mart, mert, kurt, yurt. Evet çocuklar, bakın dört tane sesin birleşmesiyle oluşuyor. Ve dört tane sesten oluştuğu için dört sesli yani dört harfli bir hece diyoruz. Ya da bir kelime diyoruz. Türk. Evet, şimdi yazalım bunları.
Evet, Türk ve Mert özel isim olduğu için bakın ikisi de büyük harfle başladı. Evet, Kort ve Kurt özel isim olmadığı için küçük harfle başladı. Evet, okuyalım. Mart, yurt. Evet, kral, krem, tren, renk. Kral, krem. Evet, tren, renk. Evet sevgili öğrenciler, R sesiyle ilgili heceler, kelimeler okuyup yazdık. Siz de bu kelimeleri kağıt ya da tahtanıza yazarak, tekrar ederek, videoları durdurarak çalışmalar yapmış olursunuz. Hepinize